Marmaris Genç İş İnsanları Derneği 30. Yıl kutlaması ve dergi lansman gecesi düzenledi. Marmaris Genç İş İnsanları Derneği, Cumhuriyetimizin 100. Yılı ve Marmaris Genç İş İnsanları Derneği'nin 30. Yılı kutlaması programı gerçekleştirdi. 30. Yıla özel 16. Sayısını çıkardıkları Marmaris Genç İş İnsanları Derneği dergi lansmanı yapıldı. Lansman açılışı Marmaris Genç İş İnsanları Derneği Genel Sekreteri Tarkan ÇİLİNGİR tarafından yapılıp dernek faaliyetleri hakkında katılımcılara bilgi sunuldu. Marmaris Genç İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kemal Huz, 30. Yıl kutlamaları, dernek faaliyetlerin ve dergi çalışmalarını içeren bir konuşma yaptı. Geceye Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Başkan Yardımcısı İhsan Öztürk, Marmaris Belediye Spor Kulübü Başkanı Hasan Yaylalı, İyi Parti Marmaris İlçe Başkanı Ali Toksoy, İş İnsanı Turgut Torunoğulları, İdris Akgül, Enis Bilgiç, Süleyman Erdaş ve çok sayıda davetli katıldı. Sunuculuğunu Okan Karacan'ın yaptığı lansman gecesinde plaket takdimleri sonunda program İlyas Yalçıntaş konseri ile devam etti. Marmaris Genç İş İnsanları Derneği 30. Yıl kutlaması, 30. Yıla özel dergi lansmanı ve üye dayanışma gecesi konser sonrasında sona erdi.
Parti İlçe Başkanı, çok değerli protokol, Güney Ege Salkım Sanayi ve İş Adamları Derneği Başkanım, eski başkanlarım, Sayın TÜGİK Yönetim Kurulu üyemiz Caner Torunoğulları, değerli genç iş insanları yol arkadaşlarım, değerli katılımcılar. Bugün Marmaris Genç İş İnsanları Derneği olarak büyük bir heyecan ve gurur içerisinde 30. Yıl dönümümüzü, Cumhuriyetimizin 100. yılını ve dergi lansmanımızı sevgili sanatçımız İlyas Yalçıntaş ve saygıdeğer sunucumuz Okan Karacan ile gerçekleştireceğiz. Bu etkinliği hazırlarken derneğimizin geçmişten bugüne uzanan büyük bir hikayesi var. Siz değerli üyelerimizle birlikte Marmaris iş dünyasına genç ve dinamik bir perspektif kazandırmak için 30 yıldır el ele veriyoruz. Bugün burada bu anlamlı yıl dönümünü sizlerle birlikte kutlamak ve geleceğe umutla bakmak adına bulunuyoruz. Bugün burada olmamıza vesile olan, muhteşem sahnenin kurulmasında emeği geçen organizasyon komitemize, etkinlik mekanını en güzel şekilde hazırlayan çalışma arkadaşlarımıza, tanıtım ve sponsorluk desteği sağlayan iş ortaklarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Sizlerin destekleri olmadan bu unutulmaz anları birlikte yaşayamazdık. 30 yıldır tamamlamış olduğumuz, katkı sağladığımız, hep birlikte başardığımız sosyal sorumluluk projelerimiz için değerli Marmaris GİAD aileme ve çok değerli protokolümüze, yönetim kurulu adımıza teşekkürlerimizi sunuyorum.
Gelecekte de işbirliği içerisinde sosyal sorumluluk projelerine ve daha nice etkinliklere imza atmayı dört gözle bekliyoruz. Bugün burada yarattığımız enerji ve coşkuyla iş dünyasına ve sanata katkılarımızı artırarak sürdüreceğimize inanıyorum. Hep birlikte nice başarılara. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Değerli Marmaris GİAD üyelerimiz, Cumhuriyetimizin 100. Yılı ve Marmaris GİAD'ın 30. Yılı kutlamaları çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz etkinliğimize ve dergi lansmanımıza hepiniz hoş geldiniz. 1993 yılında kurulan derneğimizin her geçen gün yaptığı projeler ve iş dünyasına katkıları ile ivme kazanıp daha da güçlenerek bugünlere kadar gelmiştir. Varlığından her daim söz ettirmiştir. Gerek kendi bölgemizde, gerekse bağlı bulunduğumuz Ege bölgesinin tamamında faaliyet gösteren çatı kuruluşlarımızdan Ege ve Akdeniz İş İnsanları Dernekleri Federasyonu, EGEFED ve Ege ve Akdeniz Genç İş İnsanları Dernekleri, EGEFED, TÜSİAD'ı da bünyesinde bulunduran Güney Ege Sanayici ve İş Dünyası Federasyonu, GESİFED ile birlikte iş dünyasına katkı sunmaya, projeler üretmeye devam ediyoruz. Eğitim seminerleri vermeye ve istihdam sağlamaya devam etmekteyiz. Yine üst çatı kuruluşumuz olan Türkiye ve dünya ülkelerinde faaliyet gösteren Türkiye Girişimci İş Dünyası Konfederasyonu, TÜRKONFED ile birlikte tüm faaliyet alanları içerisinde çalışmalarımız ve projelerimiz devam etmektedir. Marmaris GİAD sadece Marmaris'te faaliyet gösteren bir dernek olmayıp bağlı bulunduğu federasyonlar ve konfederasyonlarla Ege bölgesi başta olmak üzere tüm Türkiye ve dünyada faaliyet gösteren bir iş dünyası koludur. 30. yılımıza özel büyük bir emek ve titiz bir çalışmayla Marmaris GİAD dergimizin 16. sayısını sizlerle paylaşıyoruz. Dergimiz aynı zamanda Marmaris GİAD'ın faaliyet raporu niteliğindedir. Türkiye'deki bağlı bulunduğumuz federasyonlar, konfederasyonlar aracılığıyla tüm Türkiye iş dünyasına ulaşmaktadır. Dergimizin birinci sayısı Lokomotif adı altında çıkmış olup 13 sayı basılmıştır. Daha sonra yönetim kurulu kararı ile Marmaris GİAD dergisi olarak ismini değiştirmiştir. Şimdi büyük müsaadenizle dergimizin çıkmasına büyük emeği olan dergi komisyonu üyelerimizin isimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, sizi ismini okuduklarım arkadaşlarımızı buraya alabilir miyim? Komisyon Başkanımız Mustafa Kemal Huz, ben Deniz Tarkan Çilingir, Can Ağar, Burcu Erdemir, İzzettin Yakut, Özdemir İnce, Nesimi Ateş, Memiş Türeli. Sizleri sahneye davet ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum, sevgilerimi sunuyorum. Biraz önce bir takım etkinliklerle ilgili Kemal Başkan sağ olsun bizleri bilgilendirdi. Örgütlü toplumlar her zaman için gelişmeye, yükselmeye ve ileriye gitmeye daha büyük adaylardır. Bu anlamda da biz idare anlamında Marmaris Belediyesi olarak her daim buna öncelik verdik, buna önem gösterdik. Özellikle son yıllarda yaşadığımız olumsuz durumlara baktığımız zaman da tıpkı bu akşamki derneğimizde olduğu gibi daha güçlü örgütlü yapılanmalarla birlikte karşılaştığımız sorunlara çok daha hızlı bir şekilde cevap verebildik. Bu anlamda ben huzurunuzda önceki ve mevcut yönetim ve başkanlara da teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten eğer o dayanışmayı, o birlikteliği, o enerjiyi hep birlikte ortaya koymamış olsaydık belki de bugün bu organizasyonlara dahi ev sahibi olma şansına sahip olamazdık. O anlamda dediğim gibi hakikaten herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir yaz akşamı ama bununla da beraber çok nemli bir yaz akşamı. Şöyle bir baktığımızda da herkes bir an önce işin eğlence kısmına geçmeyi de bekliyor diye görüyorum. Çok da sözü uzatmak istemiyorum. Şu ana kadar ve bundan sonra da emeği geçecek olan tüm, geçmiş ve geçecek olan tüm emektarlarımıza, dernek yöneticilerimize ben çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, Marmaris Genç İş Adamları Derneği önceki hali, yeni hali Marmaris Genç İş İnsanları Derneği olarak değiştirilmiştir. Ben Süleyman Erdaş, 17 yıllık üyesiyim. 4 yıl önce de yaştan dolayı fahri üyelik unvanına kavuştuk. Sağ olsun yönetimdeki arkadaşlarımız da beni onore ettiler. Onursal başkan olarak derneğimizin tüzüğünde yerini almış olduk. Sivil toplumculuğun önemi, öncelikle üye olduğun derneğe katkı vermen, emek vermen, bunlar önemli. Marmaris İş İnsanları Derneği 1993 yılında Türkiye'de kurulan ilk 7 dernekten bir tanesidir.
Bu kuruluşun öncülüğünü yapan Cem Boyner, Marmaris İçmeler'deki Altın Yunus Otel'de bunun girişimini yaparak derneğimizin kurulmasında emeği geçen sevgili kurucu üyelerimiz Sahir Ökten, Bülent Bülbüloğlu, Hüseyin Süer, İsmail Ocaklı, Mehmet Tetik, Ragıp Duran arkadaşlarımız kurmuştur derneği. O günden bugüne derneğimizi her zaman ayakta tutmak için özen gösterdik. Derneğimizden aynı zamanda iki tane belediye başkanımız görev yaptı Marmaris'te. Bir tane Ticaret Odası Başkanı, bir tane de Esnaf Odası Başkanımız var. Bizim derneğimizin üyesiydi bunlar. Bunlar derneğimizin güzelliği, başarısıdır. Aynı zamanda benim dönemimde federasyonumuza üye olduk. Ege Akdeniz Bölgesi İş Adamları Federasyonu'na. Bunun akabinde de konfederasyona üyeliğimiz başladı. Ve Konfederasyon Yönetim Kurulu'na ilçe derneğinden ilk yönetim kurulu olarak şahsım adına bana bu onuru layık gördüler. Devamında da gene aynı derneğimizden Meral Hanım ve Caner Torunoğulları şu anda TÜGİK yönetimimizde görev yapmaktadır. Bu bir ilçe derneğinin becerisidir, başarısıdır. Bunu bütün üyelerimize, bundan önceki yönetimde görev almış arkadaşlarımıza, kurucu başkanımız Mehmet Tetik, Batuhan Özünal, Fatih Özek, Şahsım Süleyman Erdaş, Meral Tuncer Argül, Ali Toksoy ve Kemal Huz kardeşimiz sırasıyla 30 yıllık derneğimize başkanlık yapmış arkadaşlarımızdır. Bu arada hepsine huzurlarınızda derneğimizi bu noktaya getirdikleri için çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, derneğimizin en genç üyesi kimdir? Onu bir buraya alsak. Bilge Bilgiç Hanımefendi, derneğimizin en genç üyesi. Vardır, vardır.
Geldi geldi.
Enis Bey.
Değerli arkadaşlar, bu arada biz emekli olduk, onursal başkan olduk. Sağ olsun dernek başkanımız ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız da benim oğlumu bugün itibariyle bir hafta öncesi galiba değil mi başkanım? Bir hafta öncesi de derneğimize üye yaptılar. Bu da benim için ayrı bir onurdur, ayrı bir gururdur. İnşallah hep beraber çok güzel işler yaparak Marmaris'imizi en iyi şekilde tanıtacağınıza eminim. Gelmiyor muyuz? Evet, derneğimizin en genç girişimci bayanı. Evet değerli arkadaşlar, çok konuşmacılarımız var başka. Şimdi herkese huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Gelmiş geçmiş bu derneğimize emek veren herkese huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Daha iyi günlere hep beraber kavuşmak.
Sayın Mehmet Oktay bizlerle birlikte, kendisini konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Caner, burada mısın? Çok iyi. Yönetim mikrofonu sana veriyoruz hemen.
Değerli MAGİAD ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Çok kısa tutacağım. Dergi lansmanımıza hoş geldiniz. Değerli MAGİAD ailesi, dergi lansmanımıza hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Çok kısa tutacağım. Akşama çok güzel konserimiz var. Şimdiden iyi eğlenceler, iyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Marmaris GİAD Başkanım Kemal Huz, değerli üyeler, Sayın Protokol, Sayın Basın Mensupları, Ege Akdeniz Genç İş İnsanları Dernekleri Federasyonu olarak içtenlikle söyleyebilirim ki en aktif, en güzel çalışan derneklerimizden bir tanesi Marmaris GİAD. Onları bu konuda çok takdir ediyorum. Bu akşam da zaten onların bu özverili çalışmalarının bir eseri. Hiçbir zaman ne dernek olarak ne federasyon olarak büyük felaketler atlattık biliyorsunuz. Siz de Marmaris'te bir yangın geçirdiniz, bir deprem felaketimiz oldu. Ama her zaman için desturumuz, hani eskilerin bir deyişi var. Biz başımızı eğip işimize bakacağız. Bahaneler bulmayacağız. Bu akşam da bahanesiz güzelce eğleneceğiz Marmaris GİAD sayesinde. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize de iyi eğlenceler diliyorum.
Ceylan, Sayın Ferhat Kısa, Sayın Hakan Özgiray, Sayın Tevfik Kazaman, Sayın Çağdaş Balcı ve Sayın Güldal Bozdemir. Hoş geldiniz. Geliyor. Sistem Sayın Tarkan Çilingir. Bravo. Sponsor ve Dergi Komisyonu Marmaris GİAD Yönetim Kurulu üyesi Mirya Yat, Burcu Erdemir. Sponsor ve Dergi Komisyonu Yakut Saat ve Target Poligon İzzettin Yakup. Sayın Özdemir İnce. Sponsor ve Dergi Komisyonu üyesi DN Creative Nesimi Ateş. Ana sponsor ve Dergi Komisyonu Marmaris GİAD YK Sayman üyesi Marmaris Datça Daikin Klima Sayın Mehmet Türedi. Sponsor ve Marmaris GİAD Başkan Yardımcısı TÜGİK Yönetim Kurulu üyesi Orka Oteller ve İkon Beach Sayın Faik Caner Torunoğulları. Ana sponsor ve Marmaris GİAD Başkan Yardımcısı Belediye Meclis Üyesi Balcı Gökmen, Sayın Mustafa Gökmen. Ana sponsor ve Art Maris Yapı Sayın Enis Bilgiç. Ana sponsor ve Jet 48 Grup Süleyman Erdaş. Berkin Erdaş alacak Süleyman Bey'in yerine. Peki. Yüksek Yönetim Kurulu üyesi Miraj Otel Sayın Ömrüm Varlık. Faik Sönmez. Sponsor Marmaris GİAD üyesi ve Ege Marin Ali Silin. Sayın Naim Aydar.
Eğer burada olursa biz de elimizden geleni hem dernek olarak hem şirketimiz olarak, ben Başkan Bey'in adına da söz veriyorum. Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz otellerde geçiyor. Çok güzel görseller çıkıyor.
Marmaris'in çok da güzel koylarımız da var. Koylarda da mutlaka çekimler yapmamız lazım.
Bunun da sözünü almış olduk. Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Buyurun.
Ben şimdi bir anons yapmak istiyorum. Ferhat Kısa, Queens'e teşekkür ediyoruz bu akşam bizi ağırladığınız için. Çok teşekkür ederim efendim.
Ve Sayın Görkem İnan'ı da buraya davet ediyoruz. Plaketini
Ki bir düşmancasına. Sevemez misin? Aşkı bağlayamaz mı gönlümün bahçesine? Kanadım kırıldı bak, yağmurum ol ya yüzüme. Bilen var mı? Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreğe dokunan. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki.
Diyorsak beraber söyleyelim, daha keyifli olacaktır. Bizim böyle bir slow'dan başlayarak hareketliye doğru gideceğiz yavaş yavaş. Hazırsanız başlayalım. Bir alkış daha rica edeyim. Hem müzisyen arkadaşlarım için de bir enerji alkışı olsun. Hadi başladık.
Evet, Marmaris GİAD dergi lansman gecesinde öncelikle katkılarından dolayı sevgili Okan Karacan, sizleri sahneye davet ediyoruz plaketinizi vermek üzere. Evet, geceye damgasını vuran sevgili İlyas Yalçıntaş. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, eğlencenin dozu bu bölümde daha da artıyor. Herkese iyi eğlenceler.